Alacağım.
Sağ ol canım.
Tülay, Tufan abiyle bir de ben mi konuşsam acaba?
Aman ne konuşacaksın? Temcit pilavı gibi sürekli ısıtıp ısıtıp aynı şeyleri söylüyor. Tamam canım, yarın canım, halledeceğim gülüm. Sana da aynısını söyleyecek.
Tamam da bak senin böyle çıkıp çıkıp gelmelerin iyi olmuyor ha. Baş başa kalıyorlar evde ya. Yalnız bırakıyorsun.
Ay kalsınlar. Umurumda değil ya. Baş başa kalsınlar.
Ha, umrunda değil. İçin içini yiyor, görmüyorum ben. Tülay, bak senin benim başımın üstünde yerin var. O başka. Ama şunu yapma ya. Aranız bozuluyor işte, kadının istediğini veriyorsun.
Doğru söylüyorsun vallahi. Ben niye kendi evimden gidiyorum ya?
Ha.
Tamam gidiyorum. Vallahi gidiyorum.
Kötü olursan gel yine ama.
Aşkım kötü olmam ben. Sen beni pamuk gibi yaptın, pamuk. Kız bir şey söyleyeceğim. Sen de bu sinsiye dikkat et ha. Vallahi Barış'a bakışlarını ben hiç sevmedim. Ne yapıyor yılansı?
Zeynep uyudu. Bak Tülay, şu kız benim babamın hayatını kurtaracak. Beni buna kurma.
Ya kurmuyorum aşkım, kurmuyorum. Sadece dikkat et diyorum ya.
Hadi sinirlenme.
Ne var Ferda?
Ay dur yardım edeyim.
Ya yok tamam gerek yok.
Ay inat etme işte, yardım edeyim. Ay özlemişim seni ha. Siz ne kadar zamandır birliktesiniz Tülay'la?
İşte 3-4 yıldır.
Çocuk da yapamadınız tabii. Üstüme nasıl baskı kurardın hatırlıyor musun? İlla çocuk da çocuk diye.
Ya hele bir evlenelim de sonra bakarız, düşünmüyoruz şimdi.
Oo, daha boşanacaksın da evleneceksin de. Bence yaşımız geçmeden biz yapalım çocuk. Gül gibi karın varken başkasına ne gerek var ki? Bırak o mahalle dilbirini, İkimiz birleşelim.
Ya Ferda sen ne diyorsun Allah aşkına? He? Ben sana ne söyledim? He?
Ne oluyor burada?
Adamın ağrısı var, giyinmesine yardım ediyorum. Ne var bunda?
Bir şey yok ya, vallahi yardım etti.
Ne var bunda öyle mi?
Kocam yarı çıplak. Sen bizim yatak odamızdasın. Ve ne var bunda? Öyle mi?
Canım o zaman sen de bırakıp bırakıp gitme. Sonuçta bir mazimiz var. Ateşle barut yan yana durunca ne olacağı belli olmuyor.
Oha Ferda.
Ben şimdi göstereceğim sana ateşle barut.
Tülay, yavrum Tülay tamam. Tamam bırak kadını. Allah Allah.
Manyak bu karı, manyak!
Ya tamam bırak Tülay.
Protokol nerede?
Senin
Protokol nerede? Protokol nerede?
Nerede? Al burada al. Al al burada al tamam. Tamam bırak Allah aşkına bırak ya.
Kalem! Kalem bul!
Kalem.
Kalem bul!
Kalemini.
İmzalayacaksın.
Kalem, kalem.
İmzalayacaksın.
Al kalem. Al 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 al. Tamam al. Tamam bırak Allah aşkına bırak. Dur tamam yeter. Dur al.
Al şunu. İmzala.
Ya.
İmzala.
Tamam tamam bırak artık imza aldı gel. Otur. İyi misin Ferda? Tamam ya yarın iyi ki gideriz avukata hallederiz Allah aşkına bir otur. Sakin ol.
Sen çok konuşma. Sıra sana da gelecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.